Yukal el Kur'an mev'izatul linnâs. Kur'ân-ı Azîmüşşan bize nedir? Bir öğüttür, bir nasihattir. Zaten cuma günleri hutbelerde bu söyleniyor. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ diye. Öğüt ve ibret alasınız. Umulur ki ders alırsınız diye. Gönüllerdeki tüm hastalıklara şifa ve şifâ'un lisudur. Şu sadırlarımıza şifa. Çünkü şeytanın ilk hücum ettiği yer sadırdır. Sadra hücum eder. Estağfurullah. Yüvesvisu fi sudurin nasi minel cinneti ven nas. Böyle sadırlarını insanın karıştıran karma karışık fikirler ve düşünceler ilka eden hem cinlerden hem de insanlardan şeytanlar vardır diye buyuruluyor. Bunlardan kurtulmamız için bize öğüt ve nasihattir. Allah'ımızın kitabı kerimi ve huden lil ervah, ruhlar için yol göstericidir Kur'an-ı Kerim. Aynı zamanda ruhumuzun temizliği yanlış düşünce ve itikatlardan, bunun yanında kötü ahlaktan ve kötü yollardan kurtulmak için bizi Kur'an-ı Azimüşşan bir şifadır.